Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir içerikle karşınızdayım. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz takdirde yararlı bilgiler öğreneceğinizi düşünüyorum. Neler yapacağız bugünkü videomuzda? Hemen konu başlıklarını sizlerle paylaşayım. Portuma platformu nedir ve düzenlemiş oldukları ön satışa nasıl katılınır? Bunlar hakkında gerekli açıklamaları yapacağım arkadaşlar. Lütfen bütçenize göre yatırımlar yapın. Eğer ön satışa katılmayı düşünüyorsanız yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle arkadaşlar bunları paylaşmıyorum. Herhangi bir referans geliri yok zaten. Sizler de incelemeyi benimle birlikte yaptığınızda şunu göreceksiniz. Gerçekten çok kaliteli bir proje arkadaşlar. Gerçek olarak, yani sahte değil, gerçek anlamda bir iş yürütüyor arkadaşlar bu şirket. Ve kendi tokeniyle ilgili de çalışma başlattılar. Ben de Türkiye'de arkadaşlar ilk tanıtımı yapan kişiyim. Türkiye'de daha önce reklam yapılmamış. Genelde arkadaşlar uluslararası çalışıyorlar. Neden uluslararası çalıştıklarını da zaten izlediğiniz takdirde anlayacaksınız. Tekrardan uyarımı yapayım. Lütfen bütçenizi aşmadan kendi araştırmalarınızı yaptıktan sonra alımlarınızı yapın arkadaşlar. Güzel paralar kazandık. Arkadaşlar inşallah bu da daha iyi paralar kazanmamıza vesile olacak bir platform olur. Şimdi arkadaşlar burada ufak bir ara vereceğim. Lütfen izleyin arkadaşlar. Hemen yeni gelen arkadaşlarımız için gerekli duyuruları ve uyarıları yapalım. Telegram gruplarımız var. Bunlara katılabilirsiniz. İlki Telegram sohbet grubu. Buraya gelip sohbet edebilirsiniz. Yardımlaşabilirsiniz. Elinizde iyi sistemler varsa insanların yararına olacak. Onları paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Referans bulabilirsiniz. Onun dışında Telegram duyuru grubum var. Burası en önemli grubumuz. Sürekli sizleri buraya çağırıyorum. Neden arkadaşlar? Bakın paylaştığım bir platformla alakalı önemli gelişmeleri hep burada paylaşıyorum. Mesela ön satışlarla alakalı yapmanız gereken adımlar arkadaşlar kısa videolar halinde duyuru grubunda paylaşıyorum. O yüzden gelmeniz gerekiyor. YouTube'da olmayan birçok içerik de zaten burada. Haberler oluyor arkadaşlar, airdroplar oluyor, farklı etkinlikler oluyor. Ama etkinlikleri mesela yakında birkaç tane daha yapacağız. Nasıl oluyor ama etkinliği? Örnek veriyorum 200-300 dolarlık arkadaşlar bir bütçe oluyor. Soru soruyorsunuz siz. Önce bir dinliyorsunuz tabii proje sahibinden. Daha sonra soru soruyorsunuz ve size arkadaşlar ödül dağıtılıyor. Gerçekten bunların olması iyi bir şey. İlerleyen zamanlarda göreceksiniz zaten. Sayısı artacaktır. Geçen bir tanesini yaptık. Bu bir hafta içinde veya bir buçuk hafta içinde 2-3 tane daha yapılacak. Bunları da söylemiş olalım. Burada mesela şu Huobi'nin ön satışı var. Kaçırmayın bunu yarın arkadaşlar. Dikkatli olun. Daha sonra MEXC borsasınınki arkadaşlar başladı. Buna da katılımı sağlayalım lütfen. Bu videoyu izliyorsanız, denk geldiyseniz kaçırmayın lütfen. Şimdi bir de benim adımı kullanarak size yazıp para isteyenler olursa arkadaşlar rica ediyorum kimseye para göndermeyin. Numan Önat size ilk yazmaz. Yani benden bahsediyorum. Yazanlar da dolandırıcı ve sahtekardır. Bunları belirtelim arkadaşlar. Şimdi Platforma döndüm. Arkadaşlar dilimin döndüğü kadar bu sistemi size anlatacağım. Kaçırdığım noktalar olabilir. Siz de biliyorsanız bana anlatabilirsiniz bazı noktaları. Portuma arkadaşlar dünyada faaliyet gösteren oyun içi reklam çalışmaları yürüten oyun içi onun arkadaşlar iki şirketten biri. Bakın oyun içi reklam faaliyeti. Yani örnek veriyorum, oyunun içinde arkadaşlar mesela NBA oynuyorsunuz. Orada bir pano var. Orada arkadaşlar Coca-Cola'nın reklamı var. Mesela bu sistem yetkilileri onları yapıyor. Şimdi birazdan size görselleri göstermeye çalışacağım. İsrail'li bir şirket, ismini tam hatırlamıyorum. Ondan sonra arkadaşlar Portuma şirketi bunu yapıyor ve tamamen yerli arkadaşlar. Yani yerli olduğunu söylemem gerekiyor. Ben hiçbir şeyi saklamam arkadaşlar. Yani bu sistem sahipleri birazdan göreceksiniz. LinkedIn hesaplarını bile paylaşmışlar. Gerçek arkadaşlar. Yani kişisel bilgileri var bu sistem sahiplerinin. İsmini Stefan da yapabilirdi. Ne bileyim arkadaşlar Jack de yapabilirdi ama yapmamışlar. Kendi bilgileriyle arkadaşlar bu sistemi yürütüyorlar. İnşallah daha da iyi yerlere gelirler. Zaten şu görsellere bile baktığınızda arkadaşlar herhangi bir script olmadığını görüyorsunuz. Bunlar oyun içi görüntüler yanılmıyorsam. Birazcık aşağı doğru inelim istiyorsanız. Bu şu an arkadaşlar Portuma web sitesi. Birazdan alım sayfasını falan sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Söylediğim kısmı unuttuysam kusura bakmayın. Şöyle aşağı doğru inelim. Burada arkadaşlar biraz size birkaç tane görsel göstereceğim. Hazırlamış oldukları oyun içi arkadaşlar reklam çalışmalarını görün istiyorum. Bakın şurada bir oyunda arkadaşlar Netflix, daha sonra şurada başka bir arkadaşlar reklam çalışması var. Mercedes miydi bu? Sonra arkadaşlar burada Coca-Cola, şöyle göstereyim. Sonra burada Just Do It diye Nike'ın arkadaşlar reklam panosu var. Yani ama burada yaptıkları aslında oyun içi arkadaşlar böyle reklam panolarını hazırlamak. Şöyle bakalım birazcık daha. Evet. Mesela Before After diye burada your ad here reklam anlamına geliyor. Reklam panosu ve yaptıkları arkadaşlar çalışma. Gördüğünüz gibi bunları bu şekilde kendileri ekliyor. Dediğim gibi dünyada iki tane arkadaşlar bu işi profesyonel yapan şirket var. Birisi İsrailli bir şirket, diğeri de Portuma. Şimdi şöyle bir baktığım zaman burada gerekli arkadaşlar bakın telefon numarası da var. Türkiye arkadaşlar arayabilirsiniz. Yani kendileri onu eklemişler buraya Türkiye'de. Burada adresleri de var. Adresleri de Azerbaycan'da arkadaşlar ve pardon Azerbaycan Caddesi ve Sarıyer. Araştırmak istiyorsanız araştırmalarınızı yapın. Zaten LinkedIn'e girdiğiniz zaman birazdan gösteririm. Sistem yetkililerinin arkadaşlar gerekli bilgileri var. Yani ben bu sistemi size Amacım, anlatırken amacım arkadaşlar almanız değil, projeyi bilmeniz. Çünkü ilerleyen zamanlarda bizleri ilgilendiren yatırımsız kazanç kısmında bizleri ilgilendiren durumlar var. Onları sizlere anlatmak istiyorum. Ve arkadaşlar son zamanlara doğru oyun çıkarmaya başladılar ve oyunların gerçekten kalitesi inanılmaz bir boyutta. Şimdi o oyunlardan da size görseller paylaşacağım. Arkadaşlar bakın, ilk oyunları yanılmıyorsam belki yanlış biliyor olabilirim. Zamanla daha yenileri de çıkacak. Back Streets diye bir oyun arkadaşlar. Bunu indirebilirsiniz. Yani ki bunların kendi oyunu. Şöyle bir aşağı doğru inelim. Oyun içi görsellere bakın. Yani böyle bildiğiniz 2-3 kişinin arkadaşlar profesyonel olmayan kişinin oluşturduğu oyunlar değil yani bunlar. Profesyonel kişilerin yapmış olduğu oyunlar. Bakın oyun içi görseller. Görsellere bakın ne kadar kaliteli olduğunu sizler göreceksiniz buradan. Bak, oyun içinde arkadaşlar panolarda bakın Portuma yazıyor. Yani kendi oyunları. Şöyle birkaç görsel daha vardı burada. Onları da göstereyim. Multiplayer olarak oynanan bir oyun. Peki bizi ne ilgilendiriyor hocam bu oyunda? Bu oyunu isterseniz şu an bir kazanç yöntemi yok. İlerisi için konuşacağım şimdi arkadaşlar. Bakın oyun içi görseller gayet kaliteli. Çok güzel bir şekilde hazırlanmış. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda tokenlerin ön satışı gerçekleştirilecek ve onu buraya entegre edecekler. Siz burada oyun oynadıkça karşınıza reklamlar çıkacak. İzledikçe arkadaşlar token kazanacaksınız. Böyle bir amaç var. İnşallah yakında da gerçekleşecektir. Evet arkadaşlar şimdi Portoken'e bakalım istiyorsanız. Portuma'nın kendi tokenine. Arkadaşlar satışın başlaması için 21 saat 37 dakika var. Ben şu an videoyu 11.30 sularında hazırlıyorum. Yani gece. Ona göre siz kendi alım yapacaklar hesabını yapsın arkadaşlar. Saat hesabını. Evet burada şöyle arkadaşlar birazcık bakalım. Beraber inceleyelim. Saatini söyledik. 21 saat 31 dakika sonra başlıyor. Nasıl almanız gerektiğini zaten az çok biliyorsunuzdur. Birazdan arkadaşlar sizlere bir sayfa açacağım. O videonun altına eklerim. Alım sayfası diye yazar. Onu Trust Wallet'ta veya arkadaşlar MetaMask üzerinde açarak hesabınızda BNB bulundurarak alıyorsunuz. Şöyle aşağı doğru indiğim zaman token hakkında burada arkadaşlar genel bilgiler var. Şöyle gerçi onlar hakkında genel bilgiler var. Şurada oyun içi görseller bakın şöyle göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar reklam çalışmalarını burada birçok reklam panosu falan var. Portoken diye de burada görüyorsunuzdur. Mesela bunu kendileri yapmış durumda. Şöyle geçelim. Şurada başka bir arkadaşlar kısa böyle bir şey var gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde.
Evet, bunu da kapatalım. Tokenle alakalı arkadaşlar 10 milyar arz var. Arzın neden fazla olduğunu kendileri açıkladı ben sormadan. Arz az olursa dedi oyun içinde arkadaşlar fiyat değerlenir, yani fiyatı artar. Bu yüzden kazanmak çok zor olur dedi. Arzı 10 milyar, 2 milyarı satılacak arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Evet, şöyle aşağı doğru iniyoruz. Yol haritalarını görebiliyorsunuz. Buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada iki tane arkadaşlar audit raporları da var. Burada sosyal medya hesapları var. Ben videonun açıklamalar kısmına şu Portuma'nın web site linkini eklerim arkadaşlar. Ondan sonra bu sayfayı da eklerim. Genel bilgilendirme, portoken bilgilendirme ve alım sayfası. Alımı birazdan gösteririm. Zaten siz de yaparsınız onu. Şöyle aşağı doğru inelim. Evet, şurada Portuma Team Management, yani ekip arkadaşlar burada var. Emrah Ünal kurucu arkadaşlar. LinkedIn'den şöyle bir tıklayıp direkt LinkedIn'e yönlendiriyor sizi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada profili var, bakabilirsiniz. Yani hepsinin böyle gördüğünüz gibi profili var. Yabancı var mı diye baktığım zaman yok arkadaşlar. Yani videonun başında söyledim mi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yani burada mesela şu Gökhan kardeşimizin ismi Stefan da olabilirdi arkadaşlar ama yapmamışlar. Çünkü biz Türk'üz diyorlar zaten kendileri de. Ve önce uluslararası başladık. Türkiye'de de arkadaşlar yavaş yavaş faaliyete başlayalım mantığıyla hareket ediyorlar. Burada gördüğünüz gibi hepsinin arkadaşlar orijinal resmi bu gördükleriniz. Evet. Şöyle birazcık daha bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunların hepsini bu şirket tasarlıyor. Az çok mantık anlaşılmıştır. Şimdi isterseniz arkadaşlar sizlere nasıl alım yapılacak onu göstereyim. Bakın bu sayfayı açtınız ama ben ekleyeceğim dediğim gibi. Buy token kısmı var. Bu sayfa videonun altında alım linki diye bulunur. Bunu arkadaşlar videonun altından kopyalıyorsunuz. Trust Wallet veya MetaMask veya farklı bir platformda olur. Yapıştırıp cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Bakın Connect diye burada bir buton var. Bağladıktan sonra hesabınızda BNB olması gerekiyor. Minimum 0.02 BNB, maksimum 10 BNB arkadaşlar. Ayın 25'inde açılıyor. Yani yarın açılıyor arkadaşlar ve 5'ine kadar sürüyor. Toplam 800 BNB'lik burada bir arkadaşlar kota var. 100 BNB hedefindeler. Eğer 100 BNB'ye ulaşamazlarsa çok düşük bir ihtimal dedi tabii ki bu. Herkes parasını geri alabilecek. Bakın bana söylenen bu. Arkadaşlar 800 BNB 100 olduğu anda da arkadaşlar zaten hızlı bir şekilde diğer faaliyetleri gerçekleştirecekler. Almak için bakın burada arkadaşlar BNB miktarı zaten gözüküyor. Elinizde cüzdanınızda ne kadar varsa maksimum hepsini almak istiyorsanız maksimuma tıkladığınız zaman veya miktarı yazdığınızda aşağıda ne kadar almanız gerektiği zaten gözükür arkadaşlar. Ve çekim açıldığı zaman da arkadaşlar buradan Claim Port Tokens yapacaksınız ve cüzdanınıza düşecek arkadaşlar. Şimdi şu kısımda cüzdan adresleri, pardon arkadaşlar, kontrat adresi var gördüğünüz gibi. Şu bilgiyi de vereyim. Arkadaşlar ayın Şurada yazıyor zaten. Ayın 6'sında PancakeSwap'ta arkadaşlar listelenecek. Bunu da bilin. Yani 6'sına kadar satamayacaksınız. Yani aldığınız zaman hocam ne zaman satacağım elimde duruyor diye bir şeyler olmasın. Ayın 6'sını beklemeniz gerekiyor. 100 BNB'lik satış olmazsa dediğim gibi bakiyeniz arkadaşlar şu Claim Portokens yazan kısımdan tekrar alabileceksiniz. Yani bunlar otomatik direkt cüzdanınıza düşecek. Ama 100 BNB ben geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü çok takip eden var. Bu şekilde arkadaşlar proje. Videomuzun açıklamalar kısmında Portuma web site linki ve arkadaşlar onun dışında alım sayfasının linki, yani bu görmüş olduğunuz sayfanın linki. Telegram grupları, duyuru grubu arkadaşlar. Onun dışında ne ekleyebiliriz? Twitter'ın ekleriz arkadaşlar. Katılımınızı sağlayabilirsiniz. Rica ediyorum kendi araştırmalarınızı da yapın. Eğer arkadaşlar projeye inanmıyorsanız girmeyin. Yani ben burada projeyi inceledim size. Telefon numaraları her şey burada. Merak edenler gidip görebilir arkadaşlar. Bakın adresi sallayacaklarını ben hiçbir zaman düşünmüyorum. Gidip görün. Yani ben projeyi överek anlatmıyorum. Anlatış tarzımız bu arkadaşlar. Burada gördüklerimi söylüyorum. Eğer yakınsanız Sarıyer'e bu adrese gidin. Bakın arkadaşlar bir ofislerine. Anlatacaklarımız bunlardı. Umarım arkadaşlar hoşunuza gitmiştir. Yararlı bir içerik olmuştur. Oyunun arkadaşlar oyunu indirip şu an oynayabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda tokeni oyuna entegre ettikleri zaman oyun içinde hem oynayarak hem reklamlar, karşına çıkan reklamlara baktığınız zaman bu tokenden kazanıp kazanç elde edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum tekrardan hepinize. Kolay gelsin arkadaşlar. Bol kazançlar.